Merhaba arkadaşlar, bugünkü videolarımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu sefer Minecraft'ta savaş yapacağız. Sürekli savaşacağız arkadaşlar. Bir yandan da ekipmanlar ve giysiler yapacağız. Evet, bu sefer kalbimiz azaldı falan demeyeceğiz. Sonuna kadar savaşacağız. Kalbimiz azalsa da hiç pes etmeyeceğiz. Yine de savaşmaya devam edeceğiz. Hadi bakalım başlayalım. Daha çok böyle savaş videoları istiyorsanız tam 5000 like istiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlar tam da akşam oluyor. Gidelim kılıcımızı alalım haydi. Önce eşyalarımızı bırakmamız lazım. Sadece kılıçla savaşacağız bu sefer. Orası da olmuş arkadaşlar. Ya ben Morina'yı yiyeyim ya. Çiğ Morina gel seni yiyeyim. Ham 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 ham. Tamamen <laughs> dolmadı arkadaşlar. Arkadaşlar toprağımız var. Suyun içine koyarsak çamur oluyor. Evet arkadaşlar. Önce en kötü kılıcımızdan başlayalım. Çünkü demir kılıç şu ana kadar savrulabilen, yani böyle fiu diye ekranda bir şey çıkıyor ya arkadaşlar, beyaz bir şey. İşte onlardan çıkaran bir kılıç. Hemen bitmesini istemiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sürekli savaşacağız. Hadi bakalım. Ormanda değil tabii ki de arkadaşlar. Ama ormandaki canavarlar da bizi görsün diye ormana görünmemiz lazım. Selamun aleyküm. Arkadaşlar sanırım bu gece canavarsız geçecek. Önceki videodaki gibi. Arkadaşlar. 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 Tam da şu tarafta. Savaşın. Allah ya. Gel lan. Pat pat pat. Öldük arkadaşlar. Koşun. Evet arkadaşlar. Buradaki iskeletleri bitirdik. Şimdi de gidelim diğer tarafa. Gidelim eşyalarımızı koyalım arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar ben acaba köpüşüme şey mi yapsam ya? Ben acaba köpüşüme balık mı tutsam? Köpüşüm sevinir yani. Köpeğim. Adını ne koyalım arkadaşlar? Neyse şimdi adını koymakla uğraşmayalım. Dostum gel. Dur ben sana eğer bulacağım ve sürekli yanımda geleceksin. Hazırlanın. Şimdi pat pat pat. <laughs> Arkadaşlar öldük. Saldırın. Evet arkadaşlar. Bunu öldürdük. Şimdi de gidelim şuradaki örümceği öldürelim. Pat pat pat. Gelin arkadaşlar şuradaki örümcek creeper bir sürü adam öldürelim. Oho tam da soframıza layıksınız be oğlum. Tam da soframıza layıksınız. Aa geliyorlar. Aa kılıcım kırıldı. Arkadaşlar boğuk gelmiş bakın. Boğuk gelmiş. Beni oltayla tutup çekebilir yani. Oltası var. Geliyor mu? Yok. Lan pislik lan. Ben o pisliği bir öldüreceğim şimdi arkadaşlar. Pislik geliyor. Arkadaşlar tek demir kılıç kaldı. Onu kullanamayız. Bu gece uyuyalım. Şimdi sabahleyin erken saatte çıkalım. Örümcekler yanmaz tabii. Ama creeper ama boğuklar falan yanabilir tabii yüzeye çıkarlarsa. Ah creeper. Hemen taş kazma yapmam lazım. Aman kazma diyorum ya. Tahta kılıç yapmamız lazım arkadaşlar. Güçsüz bir şey yapalım. Bir tane meşe kütüğü yeterlidir arkadaşlar. İki tanesiyle çubuk, iki tane bir çubuğu da koyarız. Diğer iki tanesiyle de kılıcımızı yaparız arkadaşlar. Böyle dediğim şey böyle arkadaşlar.
Arkadaşlar yer açtık. Gördüğünüz gibi. 12 tane okum, 2 tane arkadaşlar. Yanlışlıkla söyledim onu. Evet arkadaşlar, çıkıyoruz. Envanterimizde bir şey var mı? Yok. Woohoo! Arkadaşlar Creeper öldürelim, TNT yapalım, ne dersiniz? Arkadaşlar bu arada bizim köye gidip akşam olması lazım. Bu sayede de cadı falan zombi köylü gelebilir yani. Zombi köylü gelebilir. Zombi köylünün içinden mi çıkıyor? Yoksa cadının mı içinden çıkıyor? Birisinin içinden çıkacak arkadaşlar. Yani çıkması lazım. Arkadaşlar üst kat öyle kaldı birinci videoda. Üst katı yapmaya devam edin. Akşam olmasını böyle böyle bekleyeceğiz. Hazırlanmamız lazım. Köye gidip oradaki tepeden inek öldürelim arkadaşlar. Belki deri çıkar. Tamam, şunları bir yapalım. Şunları bir halledelim arkadaşlar önce. Arkadaşlar yine aynı şey oldu. Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar yer açtık. Kum taşımızı şuraya koyalım ve gidelim. Köye gidelim. Oh arkadaşlar, mis gibi yiyeceklerinden de yeriz köylerin. Köyün. Arkadaşlar koşamaz hale geleceğiz. Koşamaz hale geldik. Açlıktan koşamaz hale geldik. Arkadaşlar, o yüzden koşamayız şu anda. Anca yavaş koşuyoruz arkadaşlar. Yani bu yavaş koşmak. Yürümek şöyle şöyle. Eğilerek yürüyoruz. Bu koşmak arkadaşlar, yavaş yavaş koşmak. Bakın yavaş koşuyoruz. Yürümek böyle. Arkadaşlar böyle nereye vurduğumuzu göremiyoruz yani. Heh, arkadaşlar geldik. Şimdi burada tür tür inek bulacağız arkadaşlar. Tep tüp inek bulacağız. Tertür. <laughs> Tertür inek bulacağız arkadaşlar şimdi burada. Şuraya arkadaşlar fırın ve eşya oluşturma şeyi koymuştum bu arada. Haber. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Arkadaşlar yanlışlıkla oldu. Özür dilerim.
<laughs>
Neydi adı?
Gel, gelin arkadaşlar.
Ama olmadı sorun var. Ne istersen yapabilirim.
Arkadaşlar bunun içinden deri çıkmadı. Ama arkadaşlar yemek de yiyebiliriz yani etlerinden. Evet arkadaşlar, deri çıktı. Tavuk eti alalım arkadaşlar.
Orada bir ağladı. Bir
Arkadaşlar genelde deri çıkar.
Sonra götürdük verdi. Orada ağladı. Sonra gene götürdük.
Ne arkadaşlar?
Neyse.
Ay. Lan oğlum sertçe bir aşağı düş lan. Oğlum bir sertçe aşağı düşer misin? Gel dostum. Bir sertçe aşağı düşer misin rica etsem? Tam da buradan. Tam da buradan. Pat. Arkadaşlar olmadı. Pat. Tam da buradan.
Alper.
İşte deri arkadaşlar. Bir deri daha bulduk. Şimdi gidelim şuradaki ineği öldürelim. Arkadaşlar şu ileride bir tane inek var gördüğünüz gibi. Arkadaşlar beyaz boya. Yumurta arkadaşlar. Arkadaşlar her yerde yumurtlamışlar. Arkadaşlar. Ya arkadaşlar bizim burayla ne işimiz var?
Sen Temmuz'da gidebiliyor musun o zaman? He?
Öldük. Ölmedik. Sadece canımız çok fazla gitti o kadar arkadaşlar.
İstersen atlama götüreyim seni.
Ne? Arkadaşlar ben korkmaya başlamadım. Ne korkacağız arkadaşlar ya, köy hemen şurada. Gel lan buraya. Hain. Hain domuz.
Şeye gideriz bir dahakine.
Arkadaşlar sadece.
Bir şey var ya.
Gelin şuradan domuzu öldürelim de canımız dolsun.
Var ya bir var. Şahin de büyük.
Arkadaşlar köye geri dönüyoruz.
Ne?
Evet arkadaşlar, canımız tamamen doldu. Yani üzere. Durun arkadaşlar, bunu çiftlikten bir hayvan atalım. Lan. <laughs> Arkadaşlar bunlar yakan bir şey. Köylülerin de yanmaması için bunları topluyorum. Köylüler de yanmasın. Allah arkadaşlar yaktı beni. Özür dileyin lan. Yoksa sizin hepinizin işini bitiririm lan. Renk. <laughs> Arkadaşlar taş kazma yapalım hemen. Hemen. Acele edin arkadaşlar.
Hayvanlar çiftçilerin, çiftçilerin hayvanları, doğadaki hayvanları.
Yapıyorlar şeyler,
Öğretmenler var. Başka bir yerindeki
Şimdi şu evden kazalım. Şimdi bu evden kazalım arkadaşlar. Taşları. Ve altınımızı alalım arkadaşlar. Altın avuç yapalım.
Valla komşularından adam sigarasını atabiliyor.
<laughs>
Komşularından
Arkadaşlar yeterli yani. Bayağı bir topladık. <laughs> Şimdi şuradan çubukları alalım. Sanırım taş kazmayla yapılıyor arkadaşlar. Bakacağız şimdi.
Olur 15 dakikalık yayındayız da 15 dakika var.
Sanırım arkadaşlar bakalım bakalım bakalım. Yok.
Ne? Niye? Tamam. Evet arkadaşlar, evimize gidelim ve videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, gidiyoruz şu anda eve. Düştük ev yollarına. Şöyle taş kazmamızı alalım da yolumuza çıkan engelleri yok edelim. Evet arkadaşlar, eve gidiyoruz. Evet arkadaşlar, eve geliyoruz şu anda. Eve geldik. İskelet. Arkadaşlar şu karşıki iskeletlerle dolu, kaçın. İskelet. Kaçın arkadaşlar, örümcek de geldi. Tamamdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videolarımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.